Arkadaşlar selam. Bugün spor salonundaki en etkili hareketlerimizden sırt antrenmanını yapacağız. Bugün gerçekten muhteşem bir antrenman olacak. Artık spor salonlarında nasıl sırtımızı çalıştırabiliriz diye düşünmenize gerek yok. Spor salonlarına gittiğinizde hemen bu programı uygulayabilirsiniz. Gerçekten müthiş bir şekilde sırtımızı çalıştıracağız bugün. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen hareketlerimize başlayalım. Gerçekten ben de sabırsızlanıyorum çünkü müthiş bir antrenman olacak. Arkadaşlar antrenmanımızda 4 tane sırt hareketi bulunacak ve bu 4 harekette hepsi sırtımızın farklı farklı kısımlarını çalışacak. Yani sırt bölgemizin her bölgesini çalıştırmış olacağız bugün. 4 hareketimizi 3'er set şeklinde ve 12'şer tekrar şeklinde yapacağız. Tekrarlar arasında 45 saniye dinleneceğiz. Aynı şekilde setler arasında da 45 saniye dinleneceğiz. Bu dinlenme saniyesine çok dikkat edin. Fazla dinlenmeyin. Fazla dinlenirseniz soğursunuz. Hem antrenmanınızda sakatlanma riskiniz artmaması için hem de antrenman yoğunluğunuz düşmemesi için fazla dinlenmenizi önermiyorum. Ama eğer çok çok ağır giriyorsanız 1 dakika dinlenin ama 1 dakikanın da üstüne çıkmayın yine arkadaşlar. Ve biz çok yoğun bir antrenman ve çok iyi bir şekilde sırtımızı çalıştırmak istiyoruz. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan efsane antrenmanımızın ilk hareketine başlayalım. Arkadaşlar ilk sırt hareketimize başlıyoruz. İlk sırt hareketimizin ismi Lat Pulldown. Şimdi bunun için makinemize geçiyoruz. Yapabildiğiniz maksimum ağırlığı takıyorsunuz ve 12 tekrar. Dik duruyoruz. Göğse kadar indiriyoruz. Yavaşça yukarı salıyoruz. Aşağıya inerken nefes verin. Yukarı çıkarken nefes alın. Ve yavaş yavaş yukarı bırakın. Yukarı bıraktığınız zaman bile sırtınız kasılsın. Barfix çekemeyenler için de müthiş bir hareket. Ve ilk hareketimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi ikinci hareketimize geçeceğiz. İkinci hareketimizin ismi Seated Cable Row. Şimdi yine makinemize geçiyoruz. Arkadaşlar yine beşli istasyonda yapacağız bunu. Makinede yapacağız yani. Makinemize geçiyoruz. Yine yapabildiğiniz maksimum ağırlığı alın. Ben şimdi size göstermek için hafif kilo giriyorum. Dik duruyoruz. 12 tekrar.
We are dreaming in the We are nothing more than dust.
İkinci hareketimiz de bu şekilde bitiyor. Şimdi üçüncü hareketimize geçelim. Hız kesmeden antrenmanımız devam ediyor. Arkadaşlar üçüncü hareketimizden devam ediyoruz. Bugün muhteşem bir antrenman oluyor. Gerçekten sırt kaslarımı hafif kilo ve tek set girmeme rağmen muhteşem hissediyorum. Şimdi üçüncü hareketimizi yapıyoruz. Üçüncü hareketimizin ismi yine aynı makinede lat pull down makinesinde yapıyorum. Ama ismi bu sefer Reverse Grip Lat Pulldown, yani ters tutuşta yapacağız. Az önceki ilk hareketimizin aynısı hemen hemen. Yine çekiyoruz sırtımıza. Sırtımıza çekerken nefes verin. Yukarı bırakırken nefes alın. Bu nefesler gerçekten çok önemli. Hem antrenmanda performansınızı etkiler hem de yağ oranınızı daha yüksek bir şekilde yakabilirsiniz. Bu küçük ama çok önemli bir etki. Sırtınızı iyice hissedin arkadaşlar. Bisepslerinizden çekmeyin. Bu şekilde hızlı ve çekmeyin. Aynı zamanda sallanarak da çekmeyin böyle. Tamamen sırtınızdan çekin. O sırt kaslarınızın çalıştığını hissedin. 12 tekrar yapıyoruz bu hareketi de. Ve yine 3 set yapıyoruz bu hareketi. Şimdi son hareketimizi yapıyoruz ve antrenmanımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Son hareketimize geçelim. Arkadaşlar dördüncü ve son hareketimiz. Şimdi sırtımızı olabildiğince bitiriyoruz. Artık bu antrenmanla birlikte sırtınızı iyice bitirmiş olun. Hareketimizin ismi Standing Lat Pushdown. Yani bu makineye geçiyoruz, Cable Crossover'a. Kısa barımızı koyuyoruz. Hafif bir şekilde eğiliyoruz.
Stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for
Arkaya doğru kısa barı çekiyoruz.
flying from town to town,
Bu harekette elleriniz düzgün olsun.
to Taiwan,
Kolunuz dümdüz olsun. Sırtınızla çekin yani arkadaşlar.
and to protect your soul.
Hafif bir eğim olsun sırtınızda. Kalçanızı dışarıya atın ve bacaklarınız omuz genişliğinde bu şekilde kalsın.
Sky, we are
Ben şimdi dediğim gibi hafif giriyorum size göstermek için. Ama siz bu hareketleri yapabildiğiniz maksimum ağırlıkta yapacaksınız. Aşağı çekerken nefes verin, yukarı çıkarken nefes alın.
high above the sky. We are here.
Bununla birlikte sırt kaslarımızın bütün bölgesini çalıştırmış olacağız. Gerçekten bugün çok etkili bir antrenman yaptık. Bu 4 hareket aslında yeterli ama ben yine de sizin için alternatif ekstra bir hareket daha vermek istiyorum. Bunu isteyenler yapabilir, istemeyenler yapmasın. Ama bu da çok etkili bir hareket. Çünkü bunu da ayırmak istemiyorum. Bu antrenmanda da bu hareketi görmenizi istiyorum. Bunun için size bir tane bench lazım. Bench'inizi bu şekilde düz yapıyorsunuz. Bench'i aldıktan sonra bir tane de dumbbell alın. Bu dumbbell içinde yapabildiğiniz maksimum ağırlıkta bir dumbbell alın arkadaşlar. Bench'iniz tamamen düz bir şekilde olsun. Önce bu şekilde sağ kolumuzu alıyoruz. Belimiz hafif çukur ama dik bir şekilde kalçayı dışarıya çıkarıyoruz.
12 sağ kol yapıyoruz arkadaşlar. Yavaşça yukarı doğru çekiyoruz. Sırtınızın kasıldığını iyice hissedin. Gerçekten çok etkili bir hareket bu da. Önce sağa 12 yapıyoruz. Yukarı çekerken nefes verin. Aşağıya indirirken nefes alın. Ve yavaşça yapın bu hareketi. İyice hissedin çünkü. Zor bir harekettir. Çok ağır girmektense hareketi doğru yapmaya özen gösterin arkadaşlar. 12 sağ yaptıktan sonra hiç dinlenmeden hemen tersine solla 12 tekrar yapıyoruz. Yukarı doğru iyice çekin arkadaşlar. Gerçekten çok iyi hissedeceksiniz bu hareketlere. Kalçanız dışarıda olsun hafif. Dediğim gibi bu hareketi eğer gerçekten isteyen olursa yapsın. Çok etkili bir hareket olduğu için size göstermek istedim. Videonun daha fazla uzamasını istemiyorum arkadaşlar. Son olarak şunu söyleyeceğim. Sırt kası da aynı göğüs kası gibi zor gelişen bir kas. Bunun üzerine çok gitmeniz lazım ve hissetmeniz lazım. Çalışmaya ilk başladığınızda sırt kaslarınızı ve göğüs kaslarınızı fazla hissedemeyebilirsiniz ama geliştikçe, hareketleri yaptıkça daha fazla hissedeceksiniz. Hareketi yavaş yaparsanız ve hissede hissede full odaklanırsanız gerçekten muhteşem bir iş çıkaracaksınız. Sırt antrenmanınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Size zaten sürekli söylüyorum. 3-4 ayda bir programlarınızı değiştirin. Bu da çok güzel bir antrenman olacak sizin için. Gerçekten bir kere de olsa denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse ve faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, büyüyen ailemize de katılmak isterseniz altta bulunan kırmızı abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Efsane videolar gelecek. Takipte kalın.